Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Büyük gözdağı, Çin 71 uçak ve 7 gemiyle Tayvan'ı adeta kuşattı. Tayvan'la ABD'nin artan gizli yakınlaşmasına karşı Çin'e ait 71 hava aracı ve 7 gemi ada çevresinde askeri tatbikat yaptığını bildirdi. Tayvan Savunma Bakanlığı dün akşamdan bugün sabah saatlerine dek ada çevresinde Çin'e ait 71 askeri hava aracı ve 7 savaş gemisinin görüldüğünü bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada 18 J-16, 12 J-11, 10 J-10 ve 6 Su-30 savaş uçağıyla CH-4 tipi bir askeri drone'un Tayvan Boğazı'nda tarafların etki alanlarını sınırladığı varsayılan hava ve deniz kattının geçtiği 1 Y-8 ASW deniz savar uçak, 1 Y-8 taktik elektronik keşif uçağı, 1 KJ-500 havadan erken uyarı uçağıyla WZ-7 tipi askeri drone'unsa Tayvan'ın hava savunma tanımlama bölgesi ilan ettiği yerin güneybatısına uçtuğu belirtildi. Yerel saatte 06 itibarıyla 71 savaş uçağı ve 7 savaş gemisinin ada çevresinde görüldüğü ifade edilen açıklamada, hava ve deniz araçlarının elektronik takip vasıtalarıyla devriye uçakları, gemiler ve yer füze sistemleriyle izlendiği kaydedildi. Uçuşlar ve seyir faaliyeti, Çin ordusunun dün Tayvan'la ABD'nin artan gizli yakınlaşmasına karşı ada çevresinde askeri tatbikat yaptığını bildirmesinin ardından geldi. Çin Halk Kurtuluş Ordusu Batı Cephesi Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada, Tayvan çevresinde kuvvetler arası müşterek acil durum devriyesi ve saldırı ateş talimatı faaliyeti yürütüldüğü, tatbikatın ABD ile Tayvan adası arasında artan gizli yakınlaşmaya yanıt olduğu belirtilmişti. Tatbikatın ABD'de 2023 Ulusal Savunma Etki Yasası'nın 23 Aralık'ta Başkan Joe Biden imzasıyla yürürlüğe girmesinin ardından yapılması dikkati çekti.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.